Selamlar. Bu hayatta her zaman huzuru, mutluluğu, saadeti arıyorsanız yaşadığınız şu fani ömürde dosdoğru yaşamalısınız. İslamiyet'in hükümlerine uygun bir hayatı sürmelisiniz. Allah'ın izniyle bu söylediklerimizi biz yaşadığımız için anlatıyoruz. Yaşanmayanı anlatan o da gaflet içinde olandır. Allah'a şükür, Yüce Allah şahit. Biz tuttuğumuz oruçta, kıldığımız namazda, dualarımızda her zaman Yüce Rabbimizin rızasını arıyoruz. Bunlar ekstra durumlar değil. Zaten olması gereken kulluğumuzun gereğidir. Bütün insanlar için geçerlidir. Bunları yaparken insanlar mutlu olmalıdır. Kulluğunun gereğidir bu. Bunları yaparken borç olarak görmek veya Allah korusun gereksiz zannetmek, yani bunlar büyük bir gafletin, şeytanın yardımcılığının göstergesidir. Allah korusun. İnsanların kulluğunun farkında olmaması, İslamiyet'e saygı duymaması, namazı önemsememesi, orucu umursamaması, böyle durumları olanlar şeytanın yardımcıları. Zaten çevrenize bakın, sayısızca böyle kafir, münafık, müşrik var. İşleri güçleri şeytana hizmet etmek. Kur'an bizlere şeytanın bizlere apaçık düşman olduğunu söylüyor ama çevremizde de bu kadar fazla şeytanın yardımcısı var ne yazık ki. İşte bunlardan olmamak için dosdoğru bir hayatı sürün. Her zaman İslamiyet'in hükümlerini arayın. Her gün farz ibadetleri yapmıyorsan, Yüce Allah'ın rızasını aramıyorsan o gün senin için bir vebaldir. Yaşadığın, elde ettiğin şeyleri sana kalacak zannetme. Hepimiz bir gün gideceğiz. Estaizu billah, kullu nefsin zâiketül mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahu lezim. Şüphesiz her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Belli bir ömrümüz var. Gittiğimizde de o mükemmel hesap önümüze gelecek. Bu nedenle dosdoğru yaşayın. İnşallah her zaman Yüce Rabbimizin rızasını arayıp onun en sevdiği, en razı olduğu kullardan oluruz diyorum. Hoşçakalın.